Evet, bugün PES'te Galatasaray'ın başında Okan Buruk'u getiriyoruz ve PES'te Galatasaray teknik direktörlük kariyerine başlıyoruz. Galatasaray'ın gündemindeki oyuncuları getireceğiz. Galatasaray'ın gündemindeki hocayı getirdik. Transferler yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ve başlıyoruz Okan Buruk'la. Evet, okan Buruk içeri giriyor. Bu arada bunun Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzon versiyonu da gelecek. Teknik direktörlük kariyerini onu söyleyeyim. Muslera hoş geldin diyor. Babel aynı şekilde. Şu an hedef belirleyeceğiz. Hedefimizi bir seçelim bakalım. Ligi kazanmayı değil, Avrupa Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı hedeflemeliyiz arkadaşlar. Hedefimizin bu olması lazım. Dursun Başkan'ın hedefi neydi? Basın toplantısını da düzenleyelim hemen Okan Hoca'yla. Şampiyonluğu kazanacağız. Galatasaray bu sene çok iddialı. Aşırı iddialı. Bu sezon nasıl bir futbol oynamak istiyorsunuz? Çocukların sert oynadığını görmek istiyorum arkadaşlar. Sert oynamamız lazım bu sezon. Lige hoş geldik. Şimdi zamanı ileri almadan önce takım oyun planına bir girelim. Oyun planında Mustafa Muhammed önde. Çok güzel. Emre Kılınç da burada. Babel'i sağa çekelim hemen. Alparslan'ı biraz geriye çek. Alparslan'ın yerine Nelson'u alalım. Emre Kılınç'ın yerine Kerem'i alalım. Van Aanholt burada kalsın. Omar bu tarafta kalsın. Cicaldau'yu biraz geri çek. Taylan'ı geri çek. Feghouli'yi öne gönder. Taylan'ı geri çek. Cicaldau yerine Pulgar'ı al. Pulgar'ı dost yap. Taylan'ı ileri gönder. Gomis'i Çipe'nin yerine al. Morutan'ı Fatih'in yerine al. Peña olsun. Şimdilik böyle oynayacağız. Böyle gözüküyor. Bir transferler gelecek tabii ki. Transfer olarak şunu yapalım ilk önce. Görüşmeler. Gelişmiş arama. Transfer bütçemiz de yüksek bu sene. Talisca'yı ilk baş alalım. Bir görüşme gönderelim. Transfer görüşmesi. Kaç istiyor? 12 milyon euro. Bunun şeyiymiş. Biz buna serbest kalma ücretini ödeyelim. 15 ödeyelim. Talisca'ya değer. Satma opsiyonu yok. Tabii ki 2 yıllık sözleşme, yıllık maaşı 2900 yapalım. Galibiyet bonusu da 3800 euro yapalım. Transferi gönderdik görüşmeyi. Sonra ikincisi Umut Bozok. Yani bulsan şaşarım. Kulüp takımları Süper Lig'i bulalım hemen. Kasımpaşa'da ara. Umut Bozok. Umut Bozok'a bir transfer görüşmesi gönderelim. 1 milyon 920 bine bu işi hallederiz. 600 bin euro da yıllık maaş, galibiyet bonusu da 800 euro gönderdik Umut Bozok'a da. Görüşmeler bakalım. Abi çok Talisca çok istemiş. Yeniden görüşme yap. Talisca yani 3 milyon yeter, ne yetmiyor? Hadi 3 milyon, 3 milyon yeter. 2 yıllık sözleşme, galibiyet bonusu da ekledik. Talisca abartma yani. Umut Bozok ne istiyor? Yıllık maaş. Yıllık maaş değil de gol bonusu verelim. Artı 800 euro. Şimdilik yeter sana bu. Zamanı ileri alalım. İlk maçımız Borussia Dortmund'la. Bakalım Dortmund'la neler yapacağız. Takımımda galiba Van Aanholt'a 7 milyon euro vermişler. Van Aanholt'u göndermeyeceğiz. Babel'i Alanya istemiş. Gönderelim. Ama şu maçı bir oynayalım da ondan <laughs> sonra. Alparslan'ı gönderebiliriz. Arda'yı gönderebiliriz.
Never really know just what you want.
Şimdilik beklesinler. Diğer takımlar demiş.
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Talisca başarısız. Umut Bozok başarılı.
You don't understand the pain it brings.
Umut Bozok'u kabul edelim.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Umut Bozok geldi takımımıza.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Borussia Dortmund'la UEFA Şampiyonlar Ligi maçı yapacağız şimdi.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Formamız güzel aslında. Dortmund'un siyah formasını alalım. Stadyum Türk Telekom Arena.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not test or I'll come off desperate.
Zaman dilimini onlar seçiyor. Oyun planına gelelim. Oyun planımız iyi aslında. Babel'i bir tık daha uzağa itebiliriz. Kerem'i de aynı şekilde. Böyle güzel. Dortmund'u yenebileceğimizi düşünüyorum.
Well, hello, good evening to you as we join together here for what will be the last step on the road to qualification for the grandest of all the competitions in European club football.
Evet, Türk Telekom Stadında Borussia Dortmund'la karşılaşacağız. Bakalım skor ne olacak. Ben en azından beraberliği yakalarız diye düşünüyorum bu takımla.
Clubs here right on the edge of the elite. Players from both clubs return to work early to be in prime shape for this.
Yenilmeyiz yani.
This a potentially season this which simply adds to the spectacle of the game it stages.
Girdik araya.
One of the most impressive arenas in this part of the world.
Mustafa Muhammed gördü Kerem'i. Kerem verdi. Taylan. Feghouli. Tekrar Kerem.
An air of unease.
Kerem Mustafa Muhammed'i göremedik.
We all know what's at stake here, do we not, Jim?
Yes, and if you want success on a European front, Peter, you must be able to live with the pressure.
Yapın lan presinizi.
This is a means to a significant uplift in finances that can benefit these players and obviously attract better.
Offside. <laughs> Offside'e yakalandılar. Patrick Van Aanholt. Taylan. Feghouli. Mustafa Muhammed. Sağ kanadı göremedik.
Witsel. Schmelzer finds himself eased off the ball.
Gördük Babel'i.
He wasn't very far from making something happen by himself.
Babel Mustafa Muhammed'i görmek istedi ama geçmedi Babel.
Lovely to see.
Babel.
Torgan Hazard! That has certainly well picked by the keeper.
Feghouli. Çok güzel.
Been intercepted.
Mustafa Muhammed aldı. Gördü Kerem'i.
Plays it out to the wing.
Kerem geçersin sen onu. Geçtin sen.
Going. Where to next?
Kerem verdi pasını. <laughs> Out. Mustafa Muhammed'i gördük çok güzel şekilde.
Quick chance at goal.
Mustafa Muhammed vurdurmadılar. Vurdurmadılar. Vurdurmadılar.
Tries to get it forward quickly.
Omuz koydular ya.
Witsel gets it back, and it's played forward. And here's the chance to counter. Mats Hummels. Zagat.
Haydi lan. Yapma arka presini.
Reus spotted in a wide position.
Çok güzel. Hiçbir şey yok hoca.
What next? So who's he picking out?
Yine geldi aldı.
Up he gets! He scored!
Borussia Dortmund 1-0 öne geçiyor.
There is the breakthrough! A great delivery and a finish to match.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Burada topu almanız lazımdı ama ya.
He gave it everything he had.
Melan attı golünü.
So we have our breakthrough.
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
Pulgar'dan Babel'e. Babel.
It's a loose ball.
Mustafa Muhammed tekrardan Babel.
Out to the right. Babel.
Babel.
To get that exactly right, he couldn't even think of the consequences.
Savunmada çok açık veriyoruz.
It was instinctive and rock solid.
Great strength, too strong for his opponent. He's got through. Now, Target!
2 olmadı. 2 olmadı. Anholt uzun kullandı Kerem'e.
Patrick Van Aanholt to get it forward.
Ve hakem ilk yarıyı bitiriyor.
That'll be the last act of the first half.
İlk yarı skoru Galatasaray 0, Borussia Dortmund 1.
So there you have it, close fought half of football. Still had its moments.
Dressing room that needs rousing at half-time because in truth they've not really been at it so far.
İkinci yarı başladı.
And if the pep talk works, we may see a very different side second half.
Babel'den pres, Kerem'den pres. Bu maçı almak istiyoruz.
You need to.
And we're already back underway here.
In this second half, they can't hold back though.
Feghouli. Feghouli plays it forward.
Çıkamıyoruz kendi yarı sahamızdan. Çok iyi pres yapıyorlar.
Back into the middle. Has a hit!
2 oldu.
Really well taken goal.
2 oldu. 2 oldu.
A two-goal lead and they're firmly in control. The breakaway clinical and clean, harmlessly behind.
Evet, 3 oyuncu değişikliğimizi de yaptık.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Babel yerine Morutan, Feghouli sağa geçti. Morutan ortaya. Cicaldau girdi. Ve Gomis girdi.
Decent progress down the left.
Borussia Dortmund really are enduring a frustrating spell when it comes to trying to move the ball around the midfield. They lack the sharpness and urgency.
Loose ball, who's going to get there?
Nelson girdi araya. Nelson Gomis'i gördü.
It's Gomis.
Gomis. Cicaldau, Cicaldau tekrar Gomis.
And here's Gomis.
Gomis.
Gomis spreads it towards the left.
Van Aanholt. Çekti topu, açtı ortasını. Adam
Galatasaray could have here their final chance.
siper etti kendini maşallah. Cicaldau kullandı. Kerem vuramadı. Pulgar
Forward it goes.
indirtmediler topu.
Just brushed off the ball there.
Victor Nelson araya girdi ama tekrardan kaptırdık.
He's not played the ball, that's a foul.
Borussia Dortmund 3 puana yakın.
And the shot!
Ve maç bitti. Galatasaray 0, Borussia Dortmund 2 maç sonucu.
Galatasaray with a mountain to climb. No option now but to win away.
Yapacak bir şey yok. <laughs> İyi oynadılar, kazandılar.
What do you take away from it all, Jim?
Galatasaray obviously hoping to frustrate absorb whatever would come their way, but once breached that.
Toplu oynamayı da şut çekemedik çok fazla ya. Bakalım gelen tekliflere bakalım.
Dursun Özbek, Umut Bozok tesisleri gezdiriyor. Okan Buruk hoş geldin diyor. Umut Bozok geldi takımımıza. Hoş geldin diyoruz ona. Babel'i gönderiyoruz Alanyaspor'a. Yeniden görüşmeye. 900 değil de 100'e anlaşırız. Gelişmiş arama diyelim. Oyuncu adı Dinayer'a da bir istek gönderelim. Ve videoyu bitirelim. 20 milyon mu piyasa değeri? Biz 22 serbest kalma bedelini ödemeyelim de bir 18 verelim. 18, 16 verelim. 18 mi? 18 verelim. Yıllık maaş 2900 verelim. 2 yıllık sözleşme. Gol yeme bonusu 6500, oynadığı maç bonusu 2800 euro. Bu şekilde gönderelim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.